Temmuz ayı. Bugün ayın kaçıydı Yalçın?
18'i.
18 Temmuz 2024 saat şu anda 17.30 gibi mi? O civarlar Aşağı Höcüklü'nün eski yerindeyiz. Mezarlıktayız. Görüntüde Mahmut Özay, beyaz gömlekli Yalçın Sönmez ve bu köyden olan Ahmet Zirek abimiz mezarlığa ziyarete geldik. Kiminlerin mezarlığı? Başta çocukluğumdan beri beraber oldum. Ahmet ağamın büyük oğlu Ahmet Ağa kendisinin Reşid Ağa'nın mezarına. Görünen mezar onun amcası oğlu. Doğru mu söylüyorum Ahmet Ağa? Vehbi Kiya. Bu taraftaki mezar kimindi?
Bu şey benim kayınvalidem. Şey, Lütfü Kiyan'ın annesi.
Ha, Allah rahmet etsin. Onun arkasında da şu ikinci mezar
Şurada da Zeki Zirek.
Babasının.
Reşid Ağa'nın şu görünen mezarın arkasında zor belli oluyor. Şimdi göstereyim. Ha, şimdi fark ediliyor. Arkasındaki mezar Reşid Ağa'nın.
Şurada Zeki Zirek.
Şurası da Reşid Ağa'nın küçük kardeşi değil mi?
Kardeşi. Büyük kardeş.
Büyük mü? Bir büyüğü. Bu köyün, Aşağı Höcüklü köyünün ve çevre köylerin tarihiyle yakından ilgilenen, bol gazete okuyan, benim de ölmeden önce hepsiyle tanıştığım insan Zeki Zirek.
Zeki.
Tekrar ediyorum. Reşit Zirek ikinci mezar ve Vehbi Zirek. Bu eski mezarlık aynı zamanda. İkindi zamanı köyün eski halinin görünüşü bu şekilde. Şöyle dağlara doğru bir gösterelim.
Dağlarını, deresini.
Evet. Bu dere Çukuryurt'a doğru gidiyor. Batı yönünde. Şu güneşten de görebilirsiniz, anlaşılabilir. Güneşi görüyorsunuz. Batı yönünde gidiyor. Artık burası göç etti, kullanılmıyor.
Geliyor.
Bu dere şöyle 100 metre ileride Karadağ'dan gelen, Barlık tarafından, Barlık yönünden gelen, güney yönünden gelen dereyle birleşip kuzeydoğuya doğru akıp gidiyor. Ben Nafi Çağlar, iyi günler dilerim.